Temelinde jinekolojik hastalıklarının safra kesesinin tıkanıklığını, safranın güzel bir şekilde çalışmadığını görüyorum. İşte buradan hem şişkinlik hem ödem, karaciğer doğru çalışmıyor, safra kesesinin tıkanıklığı, safra çok durgun bir halde ve bu da östrojen dominantlığı, fazlalığı yükselttikçe vücudumuzda o hormonal dengesizliğe yol açmış oldu. O safranın spazmını öne çıkarıyor ve kadınlar çok sinirli, çok gergin. Bağırsak sağlığı için ayrıca bir jimnastiği yaparak hem motor hareketliliğini arttırmış oluyoruz, hem de aslında safranın da daha da akışını güçlendirmiş oluyoruz. Merhaba değerli hanımlar, YouTube kanalıma hoş gelmişsiniz. Bugün sizlerle çok önemli kadın sağlığının temelinde yatan bir tane konusundan bahsedeceğim. Bu da safra kesesinin, özellikle safranın öneminden, sağlığından, karaciğer ne kadar önemli hormon dengemizde rol alıyor, bundan konuşmuş olacağız. Ayrıca doğru ve dengeli bir şekilde hormonlarımızı, sindirimin sistemimizi doğru bir şekilde beraber çalıştırması için safranın ne gibi özellikleri olması gerekir, sağlığı için neler yapabiliriz, bundan sizlerle bahsedeceğim. Çok güzel yöntemlerden neler yapabilirsiniz? Praktike her gün dikkat etmemiz gereken nelerdi, bundan bahsedeceğim. O yüzden bu videonu sonuna kadar izleyin. Safra kesesinin tıkanınca ne oluyor peki? Cilt matlaşır, sinirlilik artır, sindirim yavaşlar ve çoğu kadın bunu sadece yorgunluk sanır. Ama aslında sorun safra akışında. Çünkü safra vücudumuzun, özellikle hormonlarımızın dengesinin sessiz bir kahramanıdır. Bunu dikkate alarak birçok hormon dengemizde rol oynayan noktada neler yapmalıyız? Buna dikkatle sizlerle adım adım inceleyelim. Yağların sindirilmesini istiyoruzsa, toksinlerin vücudumuzdan atılmasını istiyoruzsa, özellikle dengede bu sistemlerin hepsinin bir arada çalışmasını istiyoruzsa safraya mutlak dikkat etmemiz gerekir. Akışı doğru şekilde olması gerekir. Spazm olduğu zaman hemen o durgunluk başlıyor ve işte o zaman hem yorgunluk geliyor, hem sinir geliyor, hem birçok olumsuz, dengesiz o oluşan hormonlarda etkilerini görmüş oluyoruz. Ben bir kadın doğum uzmanı olarak birçok kadında temelinde jinekolojik hastalıklarının safra kesesinin tıkanıklığını, safranın güzel bir şekilde çalışmadığını görüyorum. İşte buradan hem şişkinlik, hem ödem, hem birçok kabızlık gibi sorunlar, yani sindirimde sorunlar zamanla da geliştikçe de hormonal dengesizlikten östrojen dominantlığı artmış oluyor. Bu tabii ki karaciğerde de etki göstermiş oluyor ve sonuçta ne görüyoruz? Miyomlar, Rahimde oluşan polip, adet döngüsünde düzensizlik, sonuçta aşırı bir şekilde kanamalar görmüş oluyoruz. Endometriozisin gelişmesini görüyoruz. Polikist over'de de gelişmesinde bu rol oynuyor ve hepsi bir arada kadınlar her sefer gelende bakıyoruz ki neleri tedavi ediyorlar? Aslında simptomları tedavi ediyorlar. Tek tek, evet aşırı kanamam var veya ağrılı adet dönemim var veya miyomum oldukça hızlı bir şekilde büyüyor ama temeline inilmiyor ve temeline bakılmıyor. İşte bu noktaya indiğimiz zaman temelinde ne sebeplerdi? Görüyoruz ki karaciğer doğru çalışmıyor, safra kesesinin tıkanıklığı, safra çok durgun bir halde ve bu da östrojen dominantlığı, fazlalığı yükselttikçe vücudumuzda o hormonal dengesizliğe yol açmış oldu. Yani temelinde bunun üzerinde çalıştığımız zaman neticede görüyoruz ki kadınlar gerçekten tedaviden olumlu etki almış oluyorlar. İşte bunun için neler yapmamız gerekir? Gelin sizlerle çok kısa bir şekilde bunu inceleyelim. Birinci aşamada stresi minimuma indireceğiz. Evet, belki de biraz böyle herkesten duyduğumuz bir şeydi. Lakin kortizol hormonu, yani stres hormonu ne kadar yüksek olduğunu gördüğümüz zaman görüyoruz ki kadınlarda bu ilk olarak o safranın spazmını öne çıkarıyor ve kadınlar çok sinirli, çok gergin, ödem başlıyor, yağlanma başlıyor. Vücutta o durgunluk hemen neticede görüyor, yani kadın kendisi onu farkına varıyor. İşte minimum stres olması gerekir ki o spazm yaşanmasın. İşte bunun için neler yapabilirsiniz? Günde en az bir on dakikalık derin nefes teknikleriyle kendinizi rahatlatabilirsiniz. İşte karaciğer için en güzel bir bakımdan bir tanesi. Evet, hiçbir para istemiyor. Kendi başımıza sakin bir ortamda uygulayabileceğimiz bir uygulamadır. Rahatlayan tekniklerden aslında birçoğu var. Genellikle de hepsi nefes teknikleriyle bağlı. Bunu da daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ama ilk aşamada bundan başlayabilirsiniz. İkinci adımla sabah kalkarken ılık su içmek. Hatta bu suyun içine biraz limon ekleseniz, limon suyu çok güzel bir ritüel olur sabahlar için. Karaciğer uyanır, günaydındır. Vücudunuz buna çok güzel tepki gösterir. Bunu kendiniz de çok hızlı bir şekilde hissedersiniz. Her sabah ılık suyla başladığınız zaman tüm sindiriminiz size günaydına güzel bir etki göstermiş olur. Sağlıklı yağlar üçüncü aşamada safra yağlara tepki olarak salgılanır. Yağsız beslenmek safra durgunluğu demektir. Zeytinyağı, avokado, yumurta, ceviz bunlar sadece fit değil. Aynı zamanda safra için ilaç gibi, yani unutmamamız gereken şey yağ akışkanlığını safranın güçlendirir ve vitamin D elimini arttırmış oluyor. A, D, K, E vitamini gibi.
Hareket her kadın için çok önemli bir ritüeldir. Aslında her kişi için safranı çalıştırmak istiyoruzsa ilk olarak etapta yürüyüşten başlayabilirsiniz. Yaklaşık otuz dakikalık her gün yürüyüş çok güzel etki veriyor vücudumuza. Safranı da çalıştırmış oluyor. Limfatik drenaj hareketleri, bağırsak sağlığı için ayrıca bir jimnastiği yaparak hem motor hareketliliğini arttırmış oluyoruz, hem de aslında safranın da daha da akışını güçlendirmiş oluyoruz. Bu praktikleri eğitimimizde sunuyoruz hanımlara ve çok güzel etki görüyoruz. Aslında bu tarz programları rehabilitasyon bir şekilde fizyoterapistler uyguluyor. Yurt dışında çok yaygın bir şekilde safra kesesi olmayan insanlar için ameliyat sonrası özellikle uygulaması gereken bir praktiklerdi. İşte hareketin içerisine tabii ki yürüyüş programı, kimse yoga yapıyor, kimse limfodrenaj aktif hareketler yapabilir. Ama onun dışında da bu tarz özel safra akışını güçlendiren hareketleri de ekleseniz çok iyi oluyor. Bitkisel çaylar da karaciğer için en nazik dostlardı. Nane, devi dikeni, ölmez otu özellikle yemekten sonra harika. Hem spazmları azaltmış oluyor, safra akışını destekler. Bir hafta boyunca kahveni de çıkartsanız, buna ekleseniz, karaciğer çayıyla değiştirseniz hemen o farkı hissetmiş oluyorsunuz. Acı tatlar altıncı bir e, eklemedi ve bunları karaciğer çok sever. Greyfurt, roka, erginan, pelinotu hepsi safra salgısını uyarır. Tabağınızda her gün biraz acı ekle ve bir hafta içinde sindirimin nasıl değiştiğini fark edeceksiniz. Ve en son aşamada da düzenli öğün çok önemli bir rutindi. Herkes buna dikkat etmesi gerekir aslında. Çok uzun bir ara veriyoruzsa o zaman e, spazm artır ve safrada durgunluk oluşur. Çok hızlı hızlı özellikle yemek ara öğünleri yiyoruzsa burada da haos oluşur. İşte bunun dengesini sağlamak çok önemli ve buna dikkat etmemiz de ayrıca şarttır. Eğer sizin bedeninizde tüm saydıklarım hepsi varsa ve bu yorgunluktan, bu şişkinlikten, karaciğerin doğru çalışmaması, safra durgunluktan kurtulmak istersenizse, bununla da yola çıkan birçok simptomlardan, özellikle kadın hastalıklardan kurtulmak istiyorsunuzsa o zaman bizim eğitimimize sağlıkla yenilen arınma, detoks, gençleşme ve vücudunuzu destekleme programına katılabilirsiniz. Aslında buradaki saydığım adımların en küçük bir parçasıdır. Biz çok geniş bir yolculuğa çıkıyoruz. İki hafta boyunca sizleri elinizden tutarak bu yolculukta destekleyici bir mentorumuz oluyoruz ve birçok praktikleri yurt dışında çok güzel bir etki gösteren praktikler, güzel neticeler hanımlar önceden geçmiş bu eğitimi gördüğünüz geri bildirimler üzerinden de bakıp bunu da inceleyebilirsiniz eğitimle ilgili. İşte bu programa katıldığınız zaman inanın bana vücudunuz, bedeniniz, tüm iç hisleriniz sizlere teşekkür etmiş olacak. O yüzden bunu kaçırmayın. İnşallah Sağlıkla Yenilen programına katılın. Ve daha çok bilgi almak istiyorsunuzsa sağlık hakkında, kadın özellikle patolojilerin nasıl kurtulabilirsiniz, sindirim hakkında, hormonal sağlık ve cinsel sağlık hakkında kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip edin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.